Fi ekip.
O Fi bizi biliyor mu? Fi Karim. Arap.
Enes, Enes amcana sorsana oyuna nasıl para yatırıldığını.
Sanki ben sana bir şey demedim ki. Fi Karim ben sana hiçbir şey demedim.
Sor ona, o seninle yapar.
Kötü bir şey demedim. Sen niye şimdi ağzını bozuyorsun? Fi Karim. Ya çok kötü bir küfür etti ama ben hiçbir şey demedim. Fi Karim dedim bir tek, bir şey demedim ki ben.
Ekip on. Mehmet abi onlar da ekip.
Fi Karim. Oy.
Ya adam üstüme düştü.
Kuzey neredeler kanki? Mehmet abi gel gel, Scarlet atayım sana, gel gel.
Kanka ben yumruğa gidiyorum. Adam varsa şeye giderim.
Kanki şey, Mehmet şey işte ya Kuzey senin işaretlediğin adamı ben vurdum.
Tamam.
Baydım ama o bayıldı kanki, büyük ihtimal adamı da var. Mehmet abi getirdim sana M4. Ay M4 diyorum. 556 atayım. Tamam. Bunlar da M4 ekibi. Bitti bitti bunlar. O iyi. Aa burada.
Düşman görüldü.
Mehmet abi hepsi burada, hepsi burada.
Geliyoruz geliyoruz Kuzey, sen nereye gittin oğlum, sen neden militaridesin? Kuzey militariye gitmiş. Baksana Kuzey'e. Kuzey en son nerede gördün? İşaret var mı? Çok iyisin Mehmet abi. Onu bitirebilirsek bitirelim onu. Bunun arkasında bitirebileceğim ben.
Kanka nerede?
Tamam o bitti, o bitti. Buradaydı en son Kuzey.
Düşman görüldü.
Nerede? Mehmet abi.
Düşman görüldü.
Hiç kopum yok. Şu an harbiden ha, benim de şarjım 14 valla. <laughs> Şimdi şarj takacağım işte. O adam.
Aha. Hadi Fi ekibi.
Düşman görüldü.
Aa Toros Toros. Toros.
Onlar muhtemelen.
Landır landır landır, çok kötü oldu.
Onlar net onlar. Helal.
Oo Mehmet abim benim.
Hadi bakayım lobi lan lobi.
Dans edin, dans edin, dans edin.
Lobi lan bir bay bay yapayım.
Beni boş verin, dans edin, dans.
Güleyim güleyim. Güleyim <laughs> dans ediyor.
Boş verin.
Abi aldık ya. Abi Mehmet abi adamsın sen.
Ya.
İyi helal be.
Düşman görüldü.
Oy! Carlo bayıldı Carlo. Mehmet abi bilmiyorum hani en son bizim öldürdüğümüz adamlar oralardan sıktı.
Düşman görüldü.
Bir bomba gelirse var ya uçtuk havaya. Bir numara kuzey tut. Sanki var ya biri yılanlıyor ya.
Bir numara kapıyı aç.
Kuzey sen nereye gidiyorsun oğlum, gel öleceksin şimdi. Uy.